1970 Palma de Mallorca. 24 usta Dünya Şampiyonluğuna giden yolda adaylar turnuvasına katılma hedefiyle mücadele ediyor. Tabii ki bu isimlerden biri Robert James Fischer. Çok değil, sadece 3 ay önce Arjantin'de bir turnuvada 13 galibiyet, 4 beraberlik alarak inanılmaz bir performans göstermişti. Turnuvaya favori olarak geldi. 17. tur. Rakip Jorge Rubinetti. Fischer en iyi açılış hamlesi yorumunu yaptığı E4'ü tercih ediyor. Kariyeri boyunca yaptığı gibi. C5. Arjantinli ustalar genellikle Sicilya savunmasını tercih ederler. Bu kararda Najdorf'un etkisi büyüktür. At F3, D6. Rahatsız edilmeden atın gelişimini hazırlar. D4, CD, at alır D4. Alan ve gelişim üstünlüğü elde etti. Bununla birlikte rakip orta ve uzun vadeli bir avantaja sahip. Merkezde sayısal üstünlük, C hattında baskı. At F6, at C3, E6. Esnek bir yapı. Önemli merkez karelerini kontrol eder. Ve ileride piyonları E5 veya D5 şeklinde kullanabilir. Elbette bu kararın bazı sorunları var. Filin yolunu kapatması ve D piyonu zayıf kaldı. Fil C4. Fil merkezi kontrol ediyor ve rakip şaha baskı potansiyeli var. İleride F4, F5, bir de bu çapraz açılırsa of of mükemmel olur.
Piyon A6. Elbette temel fikir vezir kanadında alan üstünlüğü elde etmektir. Ayrıca rakibin merkezdeki tek piyonunu uygun bir noktada taktikle alabilir. At alır E4, at alır E4, D5, ver atı, ver fili. Bu durumda fil B5 şah temposunu durdurur. Fischer fil B3 ile bütün bunlara önlem alıyor. Henüz rok atmadan piyonlarla hareketlenmek tehlikeli olurdu. Mesela D5. E alır D5 ile birlikte ayrık zayıf bir piyon oluşur ve E hattı açılırdı. E5 tabii ki atı rahatsız edebilir ancak fil çok etkili olurdu. Bu nedenle bir süre daha pozisyonu kapalı tutmak ve piyonları kararsız bir yapıda bulundurmak iyi bir tercih. B5. Fili uzun çaprazdan gelmek ister. Kısa rok. Peki burada B4 neden yapılmadı? Kısaca bakalım. At A4 ile birlikte çok değerli, gurur duyduğumuz merkez piyonu boşta. At alır E4. Neredeyse gelişim yok ve bu tehlikeli olurdu. E hattı açılır. Mükemmel bir baskı var. Bu sebeple fil B7 sakin bir gelişim ve piyona baskı sürmektedir. Kale E1 korudu ve kale rakip şahla aynı hatta geldi. Çok güzel. At B D7. Fil G5. Atı açmaza alır. H6. Fille ilgili ne düşünüyorsun? Hangi çaprazda kalmak istiyorsun sorusu.
Fil H4. Fischer rakipten daha fazla piyon hamlesi ve zayıflık elde etmek istiyor. İleride kısa rok atıldığında piyon ilerlemeleri problem olabilir. Rubinetti açısından bakarsak G5 cepte. Zorunlu kalırsa bunu yapabilir. En son fil H4 ile birlikte at C5. Henüz fille ilgili bir karar vermedi. Stratejisi önce merkeze baskı ve atak konusunda bir adım öne geçmek. Sonra kısa rok. Eğer bu şekilde merkeze baskı olmasaydı Fischer E piyonuyla ilgilenmeden bütün dikkatini kendi atağına verebilirdi. Şimdi ilgilenmesi gereken sorumlulukları var. Ve tabii ki at C5 fil çiftini alabilir. Bir de taktik var. At C5 gelmeden fil E7 ve kısa rok atmak isterse fil alır E6 fedası. Bu fil gerçekten mükemmel. F alır E6, at alır E6. Neden fili bekledi? Artık piyon savunmasız. Ver veziri, ver piyonu, ver şahı, problem var. Bu nedenle at C5. Artık bahsettiğimiz fil fedası söz konusu değil. Sizce Fischer ne yapmıştır? Rakip merkeze bütün gücüyle yükleniyor. Biraz sonra kısa rok atabilir. Fil D5 tek kelimeyle mükemmel. Bu bir fil fedası. Yani bilemiyorum. Belki de fili almasaydı daha iyi olurdu. Zor bir karar. Rakip kabul ediyor. E alır D5, E alır D5 ve açarak şah. Fil E7 kapatmak büyük bir hata olur. At F5 ve açmaz, hemen kazanırdı. Şah D7 zorunlu. Ya evet, şah D7 karesine geldi, iyi güzel de ne olabilir? Güvende gibi duruyor.
B4. Tek bir seçenek var. At A4. At alır A4, B alır A4, C4. Vezir kanadındaki piyon kütlesi rakip şahı hedef almaktadır. Paldır küldür geliyor ve Fischer fil fedasını yaparken bunu hayal etmişti. Vezir alır A4, vezir de atağa katılabilir. Piyonu koruması mümkün değil. Şah C8 geliyor ki vezir alır A4 şah temposuyla gelmesin ve ben vezir D7 vezirleri değişmek istiyorum. Elbette atak yaparken ve materyal gerideyken iyi bir neden yoksa vezirleri tahtada tutuyoruz, değil mi? Vezir B3, G5, fil G3. Bu fil oldukça tehlikeli ve rakip hemen almak istiyor. At H5, C5. Dikkat! C6, ver veziri, ver fili ve fili şah temposuyla alabilir. D alır C5, B alır C5. Fille değil vezirle alıyor. Oldukça güzel. Vezirleri değişmek ister ve ayrıca mat. Bir problem var. Vezir son sıra savunmasını bıraktı. Kale E8, şah D7 ve vezir A4, fil C6'ya, at alır C6 terk geliyor. Peki neden? Vezirle atı alırsa kale D1 ve şahla oynadığında vezir boşta kalırdı. Peki at alır C6. Vezirle atı almazsa mesela kale alır E8, at B4 var. Ver veziri, ver şahı. Vezir düştü. Peki şahla kaleyi alırsa şah alır E8, kale E1, şah D7, at A7 ve şah D8 ile birlikte vezir veya kale mat yapardı. Bu nedenle at alır C6 terk geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fischer bu turnuvanın şampiyonu oldu.
Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.